Sesli Köşe sekiz Mart iki bin yirmi bir Sol Gazetesi Ekin Şen. Anne mi, öğretmen mi, arkadaş mı? Bugün sekiz Mart, Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Haftalık rutinde yazılan bu köşenin sekiz Mart'a denk gelmesi, doğalında bu haftaki topluma bakışın kadınlara yönelmesine yol açtı. Çok da iyi oldu. Yalnızca sekiz Mart'larda konuşmaktan ibaret olamayacak toplumsal bir sorun olsa da dolu doluya ortaya serilmiş oluyor. Kulak verenlerin sayısı artıyor. Aktüel, teorik ve siyasi pek çok açıdan konuşma fırsatına sahip oluyoruz. Vakaların yeni normalleşmeyle beraber yeniden artış gösterdiği şu bir haftada kadınların, annelerin, çocuklarının geleceği, eğitimi ve ailelerinin sağlığı cevaplanmayı bekleyen büyük bir soru işaretiydi. Pandemi döneminin son bir haftasında okulların iki gün şeklinde açılmasıyla kadınların dertleri tekrar katmerlendi. Okula iki gün gönderse sayılarda bir azalma yokken kalan günlerde çocuğa bakan aile büyüğüne virüs bulaşabileceği endişesi bir yandan, göndermese evde ders de olmadan geçen günlerde çocuk yaşıtlarından geri mi kalacak endişesi bir yandan süregeldi. Başka? İki gün gitse ya da gitmese kalan günlerde çocuk ne yapacaktı? Zaten sokak hala tehlikeli, virüs her yerde ve havalar henüz hala soğuktu. Kadınlar tam da sekiz Mart'a doğru giderken iyice bunalmış durumda ve bu bunalım sürdürülebilir değil. Çalışan kadınlar için annelik de bu hayatta sınırlarını zorluyor. Bu cendere içinde kadınlar işlerini bırakmayı sık sık düşünüyor. Bazıları uygulamaya geçti bile. Bir maaşla evin geçimi ne kadar mümkünse artık. Erkeklerin de benzer kaygıyı yaşayanları, çocuk bakımını dert edenleri, aile sağlığını önemseyeni elbette var. Yalnızca çıkarcı gerekçelerle değil, insani olarak sevgi bağları dolayısıyla yaşayanlar bulunuyor. Bu sıkıntılı süreci paylaşarak aşmaya çalışanları olsa da kadının içine düştüğü zorlanma ancak hafifletilmiş oluyor. Nihai çözümüne ulaşmış olmuyor. Geçenlerde sohbet ettiğim iki çocuğuna bakmaya çalışan bir kadın başlıktaki soruyu soruyordu. Anne miyim, öğretmen mi, arkadaş mı? Eşi de vardı ama vardiyalı çalışıyordu. Elinden geldiğince çocukların ödevlerine yardım ediyordu mesela. Yine de çocukların esas sorumluluğu kadındaydı. Çarpım tablosunun hala çözülememiş olmasını kadın dert ediyordu. Yaşıtları ne durumdaydı? Bizim çocuk hepsinden daha mı kötüydü? Neyse ki cumartesileri çalışmıyordu da ev işlerini yapmaya fırsatı oluyordu. En büyük kaygısıydı işte çocukları. Aklın varsa çocuk yapmazsını telkin ediyordu bana. Amma zor işmiş çocuk yetiştirmek. Eğitimi, yemeği, bitmeyen istekleri ve sorunları. Sanki başlı başına sorundan ibaretti. Yine de ne olursa olsun çok seviyordu onları. Saçını süpürge etmişti bile ve günün sonunda başını yastığa koyduğunda varlıklarına şükrediyordu diyemeyeceğim, uyuyup kalıyordu.
Pandemi öncesinde henüz yeni okula başlamıştı bu çocuklar ve evlere geri yollanmışlardı. Bir senedir online eğitim sisteminin içindeydiler. Bizim öğretmenimiz çok azimli diyordu. Öğretmen online derslerini düzenli yapıyordu yapmasına ama bilgisayar başından dinleyen çocuğa etkisi ne kadar oluyordu o kısmı tartışmalı. Büyüklere emanet edilen çocuklar kendi başlarına derse girmeyi, ödevlerini not tutmayı henüz becerebilecek durumda değillerdi. Bu sorumluluk bolca aileye yüklenmişti. Ödevlerin yaptırılması, takibi, kitap okutulması, sorumlulukların yerine getirilmesi. Bütün anneler dokunsan ağlayacak durumdalar. Neredeyse hepsinin endişelenmekten sağlıkları bozulmak üzere. Bunlar benim beş on dakikalık sohbetle dinlediklerim. Mikrofonu onlara uzatınca daha neler neler çıkıyor. Ve kadınlar bu düzen içinde çıkışlarının olmadığının farkındalar. Bu düzenin, iktidarın, dünyanın çocuklarının eğitimini de geleceklerini de önemsemediğinin oldukça bilincindeler. Yalnızca içine girdikleri bu durumdan çıkış yolunun olduğunun farkında değiller. Henüz tanışmamışlar. Kadın dayanışma komitelerinin verdikleri mücadele çıkışın anahtarı kadınlar ve tüm toplum adına. Ne kadar yaygınlaşırsa bu tünelin sonundaki aydınlık bir Türkiye'ye o kadar yaklaşacağız. Gelin hemen şu andan itibaren bu akşam Türkiye'nin dört bir yanında eylemlerde, sergilerde, kadın dayanışma komitelerimizde, semt evlerimizde buluşalım. Bu karanlık sömürü düzenine son diyelim. Düzenine. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.